Mesela ikinci video bu. Şurada diyelim işte şu altmış santimetrede on iki santimetre ya da on iki buçuk santimetre geldi diyelim. Santimetre kısmını şuradan ayarlıyorum. Şuraya geliyorum. on iki diyorum. Ve on iki buçuk diyorum. Tamam, benimki on dörtte de on dörde getireyim, onu karıştırmayayım kafamı. Benim bir önceki kazan. Sonra mesela elinizde bir hazır kazak var diyelim ve onun kalıbını çıkartıp bir milaj kağıdına çıkartıp ondan kopya alıp buraya bu, bu kısma yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben e, hazır kazak çıkartmadım. Kendim modelistim, onu da söyleyeyim. Bunun kalıbını çıkarttım. Kol kalıbının içine koydum. İşte ortayı merkez yaptım. Ön ve arkayı aynı yere çizdim. Mutlaka yabancılarda da görüyorsunuz. Şimdi de bunları e, ör-, ördüğüm zaman da e, aynı şekilde arttırmam gereken yerleri bu kenardaki. Bakın şuraya o cetvelimi koyuyorum. O demin gösterdiğim cetveli buraya koyuyorum. Burada kaç tane ilmekle başlamam gerektiği bana gösteriliyor. Diyor ki sen şu anda diyor kırk üçüncü ilmekte olman lazım. Geliyorum kendi yaptığıma bakayım, göstereyim. Bakın dikiş payı ile beraber kendi yaptığım şuradan kırk dördüncü ilmekte. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Yani bu bir kolaylık. Kolun evine geldiğim zaman da, yani kol altına geldiğim zaman da bu her sırada yürüyor. Çünkü şunun sayesinde şuraya değdiği zaman benim şu makinenin kolu, sürgü mü diyorsunuz ne diyorsunuz bilmiyorum. Size demin bir video gösterirken biraz e, sıkı olmuştu bu iplik takıldı. Gösterebilirim aslında hemen. Bir sıra sökeyim. Şunu geriye alayım. Biliyorsunuz söktüğümüz kadarını gerisin geri sayacı alıyoruz. Bismillah. Aynı şekilde kantırımdan da kalıbımdan da o fazlalığı atıyorum. Şurada bir ilmek kaçık. Bu arada en zor olan ipliklerden biri arkadaşlar ipek. Çok güzel örüm ama maalesef bir tane kaçtı mı sonuna kadar kaçıyor. Şimdi ördüğüm zaman da Bismillah.
Göreceksiniz nasıl kalıbın hareket ettiğini. Bakın. Şurası içe doğru sarıyor kendini. Masam biraz karışık tabii. Ben karışık <laughs> çalışmayı seviyorum. Tam da bu noktada iplik karışmıştı demin. Bir kurtarayım. Eğer sabrım olursa yani gösterebilirsem kol altına kadar gösteririm diye umuyorum. Şu karışıklığı bir çözersem tabii. Leader'ı uzun zamandır biliyorum ama hani bir arkadaşımız da sekiz yüz seksen bir aldırmıştım bu yüzden. Hani normalde leader ile yapmak kolay arkadaşlar. Yani çocuğun eline ver, o yapar yani diye düşünüyorum. Şöyle ipimizi açtık. Yani ipek şeylerdeki gibi kayıyor, yağ gibi. Ben leader'ımın kenarlarına, şuralara nerede arttırma yapacağımı iki kolda aynı yerde olması açısından işaret almıştım. Kola, kol tepesini, kol ayrımına gelince göstereceğim ve iplik takılmış. Eyvah eyvah. İlmek mi kaçtı acaba? Yok, çok şükür. Yaklaştım kol altına. Yani oraya gelince benim onu görüp kolu kesmem gerekiyor. Şurada bir iki sıra atacağım. Üç diyelim hatta. Birer tane daha arttırıyorum. Niye döndürüyorum böyle? Ben e, kol lastiğini biraz lastiğini biraz uzun kullandım arkadaşlar. Evet, bakın kolun e, altına kadar geldim. Görüyorsunuz şu anda iki iki kesip artık kolun formunu vere vere keseceğim. Alacaklara kolay gelsin. Ben satış yapmıyorum. Sadece bende var ve yardımcı olma açısından paylaşıyorum. İyi akşamlar arkadaşlar.